Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. Kulluk e, kavramını gördüğümüz zaman aklımıza ibadet gelecek arkadaşlar. Diğer ayetimizde de sınamak derken aslında bir imtihan dünyası olduğundan buranın bahsetmektedir. İmtihan dünyası olduğuna göre de kul ne yapacaktır? Yaratılışı gereği Allah'a inanma eğiliminde olup buna göre bir yaşam sürecektir. Bizim aşağıda seçeneklerde aramamız gereken vurgulanan meselenin de bu olması gerekir. A seçeneği kaza ve kadere iman, yukarıda böyle bir konuyu vurgulamamıştır. B seçeneği insanın en güzel kıvamda yaratıldığına, evet buna da yukarıda vurgu yapılmamıştır. İnsanın yaratılış maksadına, evet buna vurgu yapılmıştır. D seçeneği kainatın insanın hizmetine sunulduğuna yine vurgu yapılmamıştır. E seçeneği alemin bir düzen içinde olduğuna da vurgu yapılmamıştır. Cevabımız C seçeneği insanın yaratılış maksadına vurgu yapılmıştır. Allah gökleri gördüğünüz herhangi bir direk olmadan yükselttikten sonra arşa kurulan güneşi ve ayı buyruğu altına alandır. Bunların hepsi belli bir zamana kadar akıp gitmektedir. O her işi hakkıyla düzenler, yürütür, ayetleri ayrı ayrı açıklar ki Rabbinize kavuşacağınıza kesin olarak inanasınız. Bu ayette altı çizili ifadeyle aşağıdakilerden hangisinin vurgulandığı söylenilebilir? Arkadaşlar meleklere imanın, peygamberlere imanın, kitaplara imanın, namaz kılmanın e, vurgulanmadığı bir ayettir. Burada vurgulanan gerçek ve sonsuz, sınırsız olan ahiret inancıdır. Ahirete inanırız çünkü biz biliriz ki inanan insanlar, müminler sonsuz olan alemde Allah'a kavuşacaktır. Peygamberimizle güzel bir hayat sürecektir. Cevabımız A seçeneğidir. Kültürümüzde Hazreti Muhammed'e duyulan sevginin bir yansıması da Ehli Beyt'ine olan sevgidir. Ehli Beyt, Hazreti Muhammed'in başta çocukları ve torunları olmak üzere birinci dereceden yakınlarından oluşan aile efradı için kullanılan özel bir kavramdır. Evet arkadaşlar, bu yorumun üzerine Peygamber Efendimizin bir hadisini hatırlatmak isterim. Benim soyum kızım Fatıma ve Ali'nin soyu olan Hazreti Hüseyin ve Hasan'dan devam edecektir. Onlara gösterdiğiniz saygı bana gösterdiğiniz saygıyla eşdeğerdir. Bu bilgiye göre aşağıdaki sahabelerden hangisi Ehli Beyt'tendir? Hazreti Ömer değildir. Hazreti Ebu Bekir değildir. Hazreti Osman değildir. Bu üçü bizim dört halifelerimizdendir. Hazreti Enes değildir. Hazreti Hüseyin Peygamber Efendimizin torunudur ve Ehli Beyt'tendir. Cevabımız D seçeneği.
Yukarıdaki ayetlerde hangi kavramlara işaret edilmektedir? Ey iman edenler! İçtenlikle ve kararlılık içinde Allah'a tövbe edin. İçtenlik, samimi olmak neydi arkadaşlar? Bizim ihlas kavramımızdı. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimse gibi sadakalarınızı başa kalkmak ve incitmek suretiyle boşa çıkartmayın. Evet arkadaşlar, gösteriş yapmak da neydi bizim? Riya kavramımızdı. Gösteriş yapan kişilere de riyakar diyorduk. A seçeneği cimrilik ve cömertlik. İhlas ve riyayı arıyoruz. A seçeneği değildir. B seçeneği hidayet delalet değildir. C seçeneği tevazu tekebbür değildir. E seçeneği sevgi nefret değildir. Cevabımız D seçeneğidir. Bu ayetlerde aşağıdakilerden hangisi tavsiye edilmemiştir? Allah'a hiçbir şeye ortak koşmayın. Anne babaya iyilik edin. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Biz sizin de onların da rızkını veririz. Kötülüklerin açığına da gizlisine de yaklaşmayın. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın yasakladığı cana kıymayın. İşte bunları Allah size emretti. Umulur ki düşünüp anlarsınız. Rüştüne erişinceye kadar yetimin malına, onun iyiliğine olmadıkça el sürmeyin. Ölçü ve tartıyı adaletle yapın. Biz herkese ancak gücünün yettiği kadarını yükleriz. Söz söylediğiniz zaman yakınlarınız hakkında bile olsa adaletli olun. Allah'a verdiğiniz sözü eksiksiz yerine getirin. İşte düşünüp öğüt alasınız diye Allah size bunları emretti. Şüphesiz bu benim dosdoğru yolumdur. Buna uyun, başka yollara sapmayın. Sonra onlar sizi Allah'ın yolundan ayırır. İşte günahtan korunmanız için Allah bunları size emretti. Bu ayetlerde arkadaşlar bize tavsiye edilenler A. Günahlardan korunmak demiş. Evet, günahlardan korunmak için bunları yapmamız istenmiş. B. Adalet, adaletli olmak demiş. Ölçüde tartıda adaletli yapın ve kim hakkında olursa olsun adaletli olun demiş. Yetim malı yememek. Evet, rüştüne erişinceye kadar yetimin malına, onun iyiliğine dahi olsa dokunmayın demiş. Namaz kılmaktan bahsetmemiş. A. Allah'a şirk koşmamaktan da bahsetmiş. Çünkü Allah arkadaşlar hiçbir şeyi şirk koşmayın, la ilahe illallah tevhid kavramından bahsetmiş. Cevabımız D seçeneği, namaz kılmaktan bahsetmemiş. Medine döneminde inen ayetlerde kendilerine yapılan saldırıya karşılık vermek ve Allah yolunda savaşmak anlamında kullanılmıştır. İman edenler, hicret edenler ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla mücadele edenlerin Allah katında büyük dereceleri vardır. İşte kurtuluşa erenler bunlardır. Bu ayet aşağıdaki kavramlardan hangisine işaret eder? Hidayet kavramı Allah'ın kişilere, insanlara vermiş olduğu tüm nasip etmiş olduğu güzelliklerdi.
İhlas Allah'a karşı samimi ve içten olmaktı. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına yaşamaktı. Takva da her şeyde Allah rızasını gözetmekti. Cevabımız B seçeneği cihattır. Allah'ın insana dünya ve ahirette huzurun kaynağı olan yolu göstermesidir. Dini kavram olarak Allah'ın insanlara akıl, düşünme, öğrenme, hatırlama gibi yetenekler vermesi ve insanların da bunları kullanarak doğru yolu bulmasıdır. İslam'a göre günahlarla iç içe bir hayat yaşayan kimsenin günahları terk etmesi ve yaşantısını Allah'ın rızasına uygun hale getirmesidir. Ayrıca Müslüman olmayan bir kimsenin İslam dinine girmesi anlamına gelmektedir. Bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisinden bahsedilmektedir? Fıtrat kişinin yaratılışıydı. Hanif e, günah ortamından kendini sıyırıp Allah'ın isteği doğrultusunda yaşayan kişilerin hepsine Hanif deriz. İhlas samimi ve içten olmaktı. Dalalet de arkadaşlar sapkınlıktı. Cevabımız C seçeneğidir. Hidayet. Müslüman gurur ve kibre kapılmadan çevresindeki tüm insanlara karşı alçak gönüllü, kibar ve saygılı olur. Bütün amellerini samimiyetle yerine getirmeye çalışır. Allah'ın hoşlanmadığı kötü söz ve fiillerden kaçınır. Yaptığı işleri en güzel şekilde yapmak için gayret gösterir. Bir ayette onlar bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar. Öfkelerini yenerler, insanları affederler. Allah işini güzel yapanları sever buyuruyor. Bu özelliklere sahip Müslümanlara aşağıdaki isimlerden hangisi verilmektedir? Münafık arkadaşlar iki yüzlü demektir. Müşrik Allah'a şirk koşan demektir. Müfsit bir işe başladıktan sonra bir ibadete onu bitirmek, sonlandırmak demektir. Müfessir de Kur'an-ı Kerim'i tefsir eden kişilere verilen isimdir. Muhsin cevabımızdır. Cevabımız C seçeneğidir. Hazreti Muhammed Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görür şeklinde tanımlamıştır. Bu hadiste Hazreti Peygamber aşağıdaki kavramlardan hangisi üzerinde durmuştur? İhla, ihlas içten ve samimiyetti. İkrar kişinin diliyle karar verdiği şeyi söylemesiydi. İslam Allah'ın son peygamber olan Hazreti Muhammed'e göndermiş olduğu evrensel dindi. İsraf ise malı mülkü, Allah'ın vermiş olduğu rızkı savurgan bir şekilde harcamaktı. Cevabımız B seçeneği ihsandır.
İbadetlerin kabul olmasının ilk şartı onları Yüce Allah'ın emrettiği şekilde yerine getirmek. İkinci şartı ise samimiyetle yapmaktır. Her türlü gösteriş, menfaat ve çıkar beklentisinden uzak, yalnızca Allah'ın rızasını gözeterek yapılan ibadetler Allah katında daha değerlidir. Yüce Allah öyleyse içten bir inanç ve bağlılık göstererek sadece Allah'a ibadet et buyurmuştur. Bu parçada verilen aşağıdaki kavramlardan hangisine işaret edilmektedir? Evet, A seçeneği ihlas, Allah'a içten ve samimi bir şekilde ibadet etmekti. İkrar, e, dil ile kararını söylemekti. Tasdik kalp ile onaylamaktı. Hidayet Allah'ın yolunda olmak, o yola girmekti. Tefekkürde fikir ed- etmek, yani bir şeyleri sürekli olarak düşünmek, Allah'ı zikretmek demekti. Cevabımız A seçeneğidir. Zamana yemin olsun ki insan zarardadır. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariç. Bu ayetlerde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A seçeneği Allah'a iman. Evet, iman edenler derken Allah'a iman etmekten bahsediyor. B seçeneği salih amelde bulunmak. Salih amel işleyenler bütün güzel işlerde bulunanlar salih amel işlemiş oluyor. Birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler, hakkı tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek, bu da değinilen konulardır. Cevabımız D seçeneği, meleklere imandan bahsetmemiştir. Takva kişinin benliğine aşama aşama yerleşir. Takvanın ilk basamağı insanın küfürden ve şirkten nefsini korumasıyla başlar. İkinci basamağı haramlardan kaçınıp küçük günahları terk ederek farzları yerine getirmekle gelişir. Üçüncü basamağı ise müminin bütün benliği ile Yüce Allah'a dönmesi, kalbinden Allah'ın dışında her şeyi çıkarması ve her anını ibadet bilinci ile yaşamasıyla meydana gelir. Kişinin takvaya ulaşabilmesi için haramları terk etmesi ve farzları özenle yerine getirmesi, sonra da nafilelere devam etmesi gerekir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin tavsiye edildiği söylenemez? A seçeneği kalpten Allah dışında her şeyi çıkarmak. Evet, Allah'ın dışında her şeyi kalpten çıkarmak değinilmiştir. Allah'ın rızasına uygun yaşamak. Evet arkadaşlar, Allah'ın rızasına zaten uygun yaşamaktan bahsediyor bu şekilde. Yüce Allah'a dönmesi kişinin Allah'ın rızasına uygun yaşaması oluyor. Kendi isteğine göre hareket etmek. Böyle bir bilgiden yukarıda hiç bahsedilmemiş. D seçeneğinde günahlardan ve haramdan kaçınmak. Evet arkadaşlar, farzları yerine getiriyordu, günahlardan kaçınıyordu.
Haramları da terk ediyordu. E seçeneği küfürden ve şirkten nefsini korumak. Kişi küfürden ve şirkten de nefsini koruyordu. Cevabımız C seçeneğidir. İslam'ı doğru anlamak konusunda yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Birinci bilgi. Allah Teala'nın gönderdiği Kur'an-ı Kerim'i okuyup doğru anlamak gerekir. Evet, doğru. İkinci bilgi, Kur'an'ı anlamanın yolu onun kavramlarını öğrenmekten geçer. Doğru. Üçüncü bilgi, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini sadece Peygamberimiz anlamıştır. Hayır, kesinlikle yanlış. O dönemde Peygamberimiz her öğrendiği vahyi en güzel ayrıntısıyla sahabelere anlatmış ve sonrasında ezber yapmışlardır. Dördüncü bilgi, Hazreti Muhammed döneminde Müslümanlar Kur'an'ı anlamadan ezberlemişlerdir. Biraz önce buna da açıklık getirdik. Bu da yanlıştır. Beşinci bilgi, her Müslüman Kur'an'ı kendi dilinde de okumalı. Farklı meal ve tefsirleri de incelemelidir. Çok doğru ve çok faydalı olur arkadaşlar. O zaman bir, iki ve beşinci bilgilerin olduğu D seçeneği doğru cevabımızdır. Cihat aynı zamanda insanın iç dünyasını eğiterek güzelleştirme ve zenginleştirme çabasıdır. Bu amaçla insanın her türlü olumsuz düşünce ve davranıştan uzaklaşıp nefsin aşırı isteklerinden kurtulması, Yüce Allah'a manevi olarak yaklaşabilmek için Hazreti Peygamber'i örnek alarak yapmış olduğu her türlü gayret yani mücahede olarak da tanımlanabilir. Aynı zamanda dini emirleri öğrenip ona göre yaşamak ve başkalarına öğretmek olan irşat kavramı, iyiliği emredip kötülükten sakındırmaya çalışmak anlamındaki emri bil maruf ve nehy anil münker kavramı cihat tanımının içinde yer alır. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A seçeneği Allah'a yaklaşmak için nefisle mücadele etmek demiş. Evet, Allah'a yaklaşabilmek için ne yapıyordu? Nefsiyle mücadele ediyordu diyoruz. C seçeneği dini emirleri öğrenip başkalarına öğretmek. Dini emirleri öğrenip ona göre başkalarına da öğretmek çıkarılabilir. D seçeneği insanın nefsini kötülüklerden temizleyerek güzelleştirilmesi. Evet, kişi ne yapıyordu? Nefsini aslında kötülüklerden arındırıyordu. İyiliği emretmek ve kötülükten uzak durmak, o da zaten emri bil maruf nehi anil münkerdi. Cevabımız B seçeneğidir. Çünkü Allah adına savaşarak topraklar fethetmekten yukarıda bahsedilmemiş.
Asıl erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden, sevdiği maldan yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, namazı kılıp zekatı verendir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar. Darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabrederler. İşte doğru olanlar bunlardır ve işte takva sahipleri bunlardır. Bu ayette aşağıdaki konulardan hangisi vurgulanmıştır? Baktığımız zaman B seçeneği ihtiyaç sahipleri ile empati kurmak, C seçeneği Allah'ın nimetlerine şükretmek, D seçeneği kurban ibadetini yapmak, E seçeneği Allah için oruç tutmak. Arkadaşlar bu bilgilerden bahsedilmemiştir. Bu bilgiler vurgulanılmamıştır. A seçeneği iman edip salih amel işlemek tam da bu kişilerden bahsetmiştir. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Helal belli, haram da bellidir. Fakat ikisi arasında şüpheli şeyler vardır. Bu nedenle şüphelerden korunan din temiz tutmuş olur. Şüphelere düşen harama da düşer. Koruluğun kenarında koyun otlatan çobanın koyunlarını her an koruluğa girme ihtimali vardır. Haberiniz olsun, her melikin bir koruluğu vardır. Allah'ın koruluğu da haramlıdır. Bu hadiste aşağıdaki konulardan hangisine vurgu yapılmıştır? Kötülükten sakınmaya vurgulanmamıştır. Helal yiyecek yemeye vurgulanmamıştır. Sözünde durmaya vurgulanmamıştır. Merhametli olmaya vurgulanmamıştır. E seçeneği şüpheli şeylerden uzak durmaktan bahsedilmiş ve vurgu yapılmıştır. Cevabımız E seçeneğidir. Kur'an-ı Kerim'de sırat-ı müstakim olarak ifade edilen dosdoğru yol, her türlü aşırılık ve sapkınlıktan uzak, adaletli, ölçülü, dengeli bir yol, inanç ve yaşam biçimi şeklinde anlaşılmaktadır. Bakara suresinin yüz kırk üçüncü ayetindeki orta, dengeli, örnek ümmet ifadesinden ifrat ve tefritten korunarak inancında, ahlakında, davranışlarında doğruluk, dürüstlük ve adalet çizgisinde kalmayı başaran dengeli, ölçülü, uyumlu nesil ve toplum anlaşılmaktadır. Yüce Allah namazlarda okunan Fatiha suresinin altı ve yedinci ayetlerinde bizi dosdoğru yola ilet, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna buyurmaktadır. Bu ayetlerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A seçeneği doğru, dürüst ve adaletli olmak. Evet, bu çıkarılır arkadaşlar. Çünkü doğruluk, dürüstlük ve adalet çizgisinde kalmak önemliydi.
C seçeneği adaletli, ölçülü ve dengeli bir yol tutmak. Yine aynı şekilde adaletli, ölçülü ve dengeli bir yol tutmaktan da bahsedilmiştir. D seçeneği her türlü aşırılık ve sapkınlıktan uzak durmak. Her türlü aşırılık ve sapkınlıktan da uzak durmak yine önerilmiştir. İfrat ve tefritten de uzak durmak. Evet, ifrat ve tefritten de korunmaktan bahsedilmiştir. B seçeneği doğru yolu duyularla gidilerek bulmak diye bir şeyden bahsedilmemiştir. Cevabımız B seçeneğidir. Rabbimiz Allah'tır deyip de dost doğru çizgide yaşayanlar, işte onların üzerine melekler şu müjdeyle inerler. Korkmayın, kederlenmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin. Bu ayette aşağıdaki kavramlardan hangisinden bahsedilmektedir? Arkadaşlar, dost doğru yol çizgi deniliyorsa Fatiha suresinin altı ve yedinci ayetinde de olduğu gibi doğru yol Allah'ın yolu demektir. O zaman bu da cevabımız E seçeneği sırat-ı müstakimdir. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A seçeneği, sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak üzere kuluna apaçık ayetler indiren odur. Kur'an-ı Kerim'in arkadaşlar indirilmesinden bahsediyor. B seçeneği, iman eden ve salih amelleri işleyenlere gelince, imanlarından dolayı Rableri onları altlarından ırmaklar akan nimet cennetlerine iletir. Salih amel işleyen kimselerden bahsediyor. C seçeneği, şüphe yok ki iman edip dünya ve ahiret için yararlı şeyler yapanlar, namaz kılanlar ve zekat verenlerin Rableri katında ecirleri vardır. Onlara ne korku vardır ne de üzüleceklerdir. Yine iman edip iyi işler yapanlar arkadaşlar salih amel işleyen kişilerdir. D seçeneği, erkek veya kadın kim mümin olarak salih amel işlerse elbette ona hoş bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatını yapmakta olduklarının en güzeli ile vereceğiz derken yine salih amel işleyen kimselerden bahsedilir. E seçeneği, tövbe edip iman eden ve iyi işler yapan kimseye gelince işte onun kurtuluşa erenler arasında olması umulabilir. Yine salih amel işleyen kimselerden bahsedilmiştir. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. Kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse O sanki bütün insanları öldürmüş gibidir. Her kim de birini hayatını kurtararak yaşatırsa sanki bütün insanları yaşatmıştır. Bu ayet aşağıdaki temel haklardan hangisi üzerinde durmaktadır? A seçeneği mal edinme hakkı, böyle bir şeyden bahsedilmez. B seçeneği seyahat etme hakkı bahsedilmez. C eğitim hakkı bahsedilmez. D özel yaşamın gizliliği hakkı bahsedilmez. E seçeneği yaşam hakkından bahseder. Cevabımız E seçeneğidir.